Ve biz gideceğiz.
Nükleer silahı Batı'ya karşı kullanabilecek herkese dağıtacağız.
Amerikan hegemonyasına, Batı hegemonyasına ve NATO'ya karşı Orta Doğu'dan Uzak Doğu'ya kadar tüm düşmanlara her türlü stratejik silahı sağlayacağız. Kuzey Amerika, savaşa gidiyoruz.
Bu ihanet düşündüğünden daha kötü. Bir Amerikan özel elçisi, yabancı bir saldırgan devlete Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nı etkileme konusunda danışmanlık yapıyor. Eminim bunu zaten görmüşsündür. Sızdırılan bir telefon görüşmesine göre Başkan Trump'ın özel elçisi Steve Witkoff, Putin'in kıdemli danışmanına Trump'a lobi yapılması ve Ukrayna'ya Tomahawk füzelerinin engellenmesi hakkında tavsiye verdi. Bu, Rusya'nın Ukrayna'da Amerikalı doktorları hedef aldığı sırada gerçekleşti. Bu ihanetin sonucu felaket oldu. Witkoff'un Rusya'nın Amerika Birleşik Devletleri füzelerini engellemesine yardım etmesinden sadece yedi gün sonra Rus ordusu kasıtlı olarak bir Ukrayna anaokulunu hedef aldı ve masum çocuklara karşı savaş suçu işledi. Sanki bu yeterince kötü değilmiş gibi Witkoff ne istediğini bile anlamıyor. Bu savaşı bitirmek için Ukrayna'dan vazgeçmek istiyor. Ancak Ukrayna'dan vazgeçmek, Amerika Birleşik Devletleri'nin daha büyük bir savaşa sürüklenmesi demektir. Bu kadar basit. Witkoff'a Rusya ile müzakereleri yürütmesi için güvenilemez.
Putin'i kötü biri olarak görmüyorum. O savaş ve tüm o unsurlar karmaşık bir durum.
Ona yol açan her şey. Afganistan'da öldürdükleri her Amerikan askeri için Taliban savaşçılarına ödül veren aynı Putin. Aynı Putin sivil bir uçağı da düşürdü. Bu da bir Amerikalının ölümüne ve dünyanın dört bir yanında birçok masumun hayatını kaybetmesine yol açtı. Ama görünüşe göre, Witkoff'a göre o kötü biri değil. Şimdi anlıyorum ki Witkoff, Rusya ve Putin'le müzakere edip bu savaşı sona erdirmek istiyorsa onları eleştirmeye devam edemez. Ama bu onların Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nı etkilemek için lobi yapmaları gerektiği anlamına gelmez. Eminim siz de bunu görmüşsünüzdür. Bu, Steve Witkoff ile Yuri Ushakov arasında sızdırılan bir telefon görüşmesinin dökümü. O kişi, Putin'in kıdemli danışmanı. Görmediyseniz videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Ama burada önemli bir bağlam var. Bu görüşme on dört Ekim'de, yani Başkan Trump'ın Oval Office'te Başkan Zelenski ile görüşmesinden sadece birkaç gün önce gerçekleşti. O toplantının amacı Ukrayna'ya Tomahawk füzelerinin onaylanmasıydı. Bu görüşmede Steve Witkoff'un Ruslara Trump'ı Ukraynalılara Tomahawk vermemeye ikna etmeleri için tavsiye verdiğini duyabiliyoruz. Amacı buydu, Ruslara yardım etmeye çalışıyordu. Ukraynalı sivillere karşı Rus savaş suçlarından bahsetmedi, Rusların Ukrayna okullarını veya Ukrayna anaokullarını vurmasından bahsetmedi. Hayır, o sadece Rus üslerinin Amerikan Tomahawk füzeleriyle yok edilmediğinden emin olmak istiyor.
Bunun üzerine bu sızıntı sayesinde Steve'in kendi planıymış gibi göstermeye çalıştığı yirmi sekiz maddelik planı da biliyoruz. Aslında o plan Ruslardan gelmişti. Steve sadece bunun kendi planıymış gibi davranıyordu ki Trump desteklesin.
İki Rus yetkili şöyle konuşuyor. Bu belgeyi kendi pozisyonumuza göre hazırlayalım, onların da kendi planları gibi göstermesine izin verelim. Bence tam olarak bizim versiyonumuzu almayacaklar ama en azından ona çok yakın olacak. Senin haberinde bunu söylüyor, dedi Kristo. Ve sonra bunu siyah beyaz olarak görüyorsun. Bu inanılmaz.
Doğru, Bloomberg'in yayınladığı çeviriyi biraz düzeltmem gerekiyor. Çünkü Rusçanın gerçek çevirisi şu şekildedir. Bizim versiyonumuzu verelim, onlar da kendi sözleriymiş gibi gösterecekler. Bu sözler gerçekten rahatsız edici. Aslında bu yirmi sekiz maddede gördüklerimiz altı ay önce bir Rus içeridenin bana anlattıklarıyla ve okuduklarımla örtüşüyor. Şöyle demişti: Amerika Birleşik Devletleri'ne bunu önermeyi planlıyoruz. Yani Steve Witkoff'un aslında Rusya'nın önerisini desteklediğini görüyoruz. Bu yirmi sekiz madde arasında sonradan eklenenler olsa da bunlar Rusya yanlısı tutumu yansıtmıyor. Ve Trump'ı bunun kendi fikri olduğuna inandırmaya çalışmak esasen Amerikan başkanına psikolojik manipülasyon yapmak demek. Bunu farklı görmüyorum.
Açıkça görülüyor ki Witkov Ukrayna'ya ne olacağıyla ilgilenmiyor. Onun amacı barışı sağlamak ve bunu mümkün olan en kısa sürede yapmak. Herkese bir sorun var. Sizce bir savaşta barışı en hızlı nasıl sağlarız? Sadece zayıf olan tarafı teslim olmaya zorlayın. Ve bu durumda o taraf Ukrayna. O zaman tabii ki barış olur ama bu Amerika Birleşik Devletleri'nin uğruna savaştığı bir barış değil. Ayrıca Ukrayna'dan vazgeçmek Amerika Birleşik Devletleri'nin stratejik çıkarlarına zarar verir. Bu aslında Amerikan vergi mükelleflerine daha fazla maliyet getirecek. Şimdi Ukrayna'dan vazgeçersek Rusya Avrupa için daha büyük tehdit olur ve bu da kıta içinde daha fazla Amerikan yükü anlamına gelir. Pentagon, NATO müttefiklerine desteği artıracak, daha fazla asker gözetleme aracı, füze savunması ve kriz yönetimi gerekecek. Gelecekte bunları yapmak zorunda kalırsak Pasifik'e ve Çin'e odaklanamayız. Ayrıca bu, Putin'in Ukrayna ile yaptığı ilk barış anlaşması değil. Zaten birden fazla anlaşma imzaladı ve hepsini bozdu. Bu da demek oluyor ki eğer uygun güvenlik garantileri vermezsek Rusya geri dönecek. Amerika Birleşik Devletleri daha büyük ve karmaşık bir savaşa sürüklenecek. Ancak tüm bunlarda olumlu yanlar da var. Artık biliyoruz ki Steve Witkoff az önce söylediğim tüm bu şeylerle ilgilenmiyor. Ama her iki partiden de kongre üyeleri var, olup biteni tam olarak görüyorlar ve bunu dile getiriyorlar. İlk olarak Cumhuriyetçi temsilci Don Bacon var. Açıkça söylüyor ki Rus işgaline karşı çıkanlar ve Ukrayna'nın egemen demokratik bir ülke olarak galip gelmesini isteyenler var. Açıkça görülüyor ki Witkoff tamamen Ruslardan yana. Bu müzakereleri yürütmesi için ona güvenilemez.
Bir diğer Cumhuriyetçi Temsilciler Meclisi üyesi Brian Fitzpatrick de olanları anlatıyor. Bu büyük bir sorun. Ruslarla müzakere eden kişi Witkov olmamalı. Dışişleri Bakanı Marco Rubio olmalı. Bu Rubio'nun işi ve bu konuda bir emlak patronundan çok daha fazla deneyime sahip. Şimdi Witkov'u kim savunuyor sizce? Bir tahmin hakkınız var. Onun işini kaybetmesini kim istemiyor? Kremlin mi? Dinleyin.
Amerika Birleşik Devletleri'nde telefon görüşmesi dökümleri yayımlandıktan sonra Cumhuriyetçi Parti üyeleri bile Witkoff'un görevden alınmasını istiyor. Tüm bunlar sizce neden yapıldı? Bu sızıntıların ve yayınların neye yol açması bekleniyor?
Bakın, her şeyden önce orada korkunç bir şey yok.
Her şeyden önce içinde özellikle endişe verici bir şey yok. Muhtemelen şimdi Witkoff'un kovulmasını isteyen sesler barış müzakereleriyle uzlaşma yönündeki mütevazı ivmeyi baltalamak istiyor. Devam eden bir süreç var, hem de ciddi bir süreç.
Bir süreç var ve bu süreç ciddi.
Putin az önce Lukashenko'ya sürecin gidişatı hakkında bilgi vereceğini söyledi.
Bu ülkede işler böyle yürüyor.
Şu anda muhtemelen bundan daha önemli bir şey yok. Elbette bu süreci bozmak için her şeyi yapacak birçok insan olacak.
Süreç bu.
Ama içeriğin doğru olup olmadığı sorusunu bir kenara bırakarak okursanız orada özellikle korkutucu hiçbir şey yok.
Orada korkunç hiçbir şey yok.
Bu arada Trump'ın kendisi de Witkoff'u dolaylı olarak savunan bir yorum yaptı. Bu, ilgili taraflarla ilgilenen bir müzakereci için sıradan bir iştir. Bu yüzden bu sızıntıların yıkıcı etkisini abartmazdım.
Bu izlerin yıkıcı değerini abartmak olurdu diyelim.
Bloomberg her zaman saygın bir yayın organı olarak görülmüştür.
Şimdi başlayacak. Dinle. Saygın kelimesi artık Batı medyası için kullanılmamalı. Çünkü kimse hiçbir şeyden çekinmiyor ve mesleki utanç da yok gibi.
Yuri Ushakov'un bugün söylediği gibi Witkov gelecek hafta Moskova'ya gelecek.
Evet, bu ziyareti bekliyor ve başkanla önemli görüşmeler umuyoruz.
Ve bir şey daha, Batı medyası Orban'ın sözde bize geleceğini aktif olarak bildiriyor.
Bu temaslar onaylanır ve hazır olur olmaz sizi de bilgilendireceğiz.
Ruslar, Witkoff'un Putin'e iyi davranmasının kendilerine de iyi davranacağı anlamına geldiğini düşünüyor. Sadece Ukrayna barışa razı olacak. Ama unutmayalım, Rusya Kirill Dmitriev'in yazdığı yirmi sekiz maddelik barış planını kabul etmedi. Putin ise bunun nihai bir anlaşmanın temeli olabileceğini söyledi.
Bu da demek oluyor ki temelde Ukrayna'nın teslimiyeti anlamına gelen bir planla bile Putin Ukrayna'nın daha fazlasından vazgeçmesini istiyor. O barış istemiyor, teslimiyet istiyor. Ve tahmin et ne oldu? Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna ile müzakere edip yeni bir plan, yani yeni on dokuz maddelik plan, ı ortaya koyar koymaz. Rusya bunu açıkça reddediyor ve hiçbir tavizi kabul etmeyeceklerini belirtiyor. Onlar teslimiyet arıyorlar, hepsi bu. Dinleyin, bu kişi Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı.
Trump yönetiminin çabalarını memnuniyetle karşılıyoruz.
Uzun zamandır Trump yönetiminin makul çözümler, makul sonuçlar bulma çabalarını memnuniyetle karşılıyoruz. Bu planın çeşitli versiyonları. Bu bir müzakere noktasıdır. Hiçbir tavizden söz edilemez, teslimiyet yok. Karşı karşıya olduğumuz sorunların çözümüne yönelik yaklaşımlarımızın S M O bağlamı da dahil olmak üzere bu kilit yönlerine gelince vurguluyorum ki çeşitli dayanak unsurları başlı başına tavizli çözümlerdir.
Çok teşekkür ederim.
Rusya Federasyonu Başkanı da bundan bahsetti. Bu çalışırken ve tartışmamıza devam ederken referans alacağımız temeldir.
Çok
Şu anda masada olan ya da masada olacak olan versiyonun,
ama
bu diplomatik ve siyasi bir teknik meselesi ve tartışılabilecek bir konu değil.
çok fazla. Çevrim içi çünkü.
Şu anda iki ciddi konu gündemde.
Bunun nedeni basit. Sadece iyi davranıp Rusya'nın barış istemesini umamayız. Ne kadar iyi davranırsak o kadar Putin gelecekte daha az baskı hissedeceğine inanıyor ve bu da savaşını daha uzun süre sürdürebileceği anlamına geliyor. Putin'in müzakere edilmiş bir barışı düşünmesinin tek nedeni kaybedecek bir şeyi olduğunu düşünmesidir. Eğer savaşı sürdürmenin maliyetinin durdurmanın maliyetinden daha fazla olduğunu düşünürse, Putin'in Rus kayıplarını umursamadığını biliyoruz. Bu da ona verebileceğimiz tek zararın Rus ekonomisine daha fazla yaptırım uygulamak ve Ukrayna'ya destek vermek olduğu anlamına geliyor. Rusya'nın adil ve kalıcı bir barış için masaya oturacağı an tam da o zamandır. Şimdi bu olayın en üzücü kısmı, kimsenin gerçekten konuşmadığı şey, bu görüşmeden sadece yedi gün sonra yaşandı. Steve Witkoff'un Rusya'nın Amerika Birleşik Devletleri füzelerini engellemesine yardım ettiği yerde Rusya bir anaokulunu, Ukrayna anaokulunu vurdu. Çocuklar okuldayken. Çünkü Rusya bir drone gönderdi. Ukrayna saatine göre sabah onda özellikle o saati seçtiler çünkü çocukların okulda olacağını biliyorlardı ve Ukrayna toplumuna zarar vermek istiyorlardı. Şimdi bunu çok kapsamlı bir şekilde ele aldım çünkü bu benim için şahsen izlenmesi çok zor bir şeydi.
Ama maalesef daha fazla araştırdıkça Rusya'nın bir Ukrayna okuluna ilk kez saldırmadığını fark ettim. Aslında son üç buçuk yılda Rusya, Ukrayna içinde bin sekiz yüzden fazla okulu vurdu ve bunların iki yüzünden fazlasını tamamen yok etti. Bazı çocuklar bununla nasıl başa çıkacaklarını bilmiyorlar çünkü ne olduğunu anlayamayacak kadar küçükler. Sadece bu klibe bir bakın.
Maşa, neden ağlıyorsun?
Maşa, ağlıyor musun?
Ukrayna'da bu durum öyle yaygınlaştı ki çocuklar artık bodrumlarda eğitim alıyor. Böylece Rusya saldırdığında çocuklar daha güvende olur. Ama ne yazık ki bodrumlarda bu çocuklara uygun eğitim sağlayacak doğru altyapı yok. Ve yukarıda da kalamazlar çünkü onlara güvenli bir şekilde eğitim verecek uygun koruma yok. Bu Şükran Günü'nde Ukraynalı çocukların eğitim ortamlarını korumaya nasıl katkı sağlayabileceğimizi öğrenmek için United yirmi dört ile iletişime geçtik. Sadece bağışla destek olabileceğiniz kampanyamızı başlatıyoruz. Bağış yapmak için açıklamadaki bağlantıyı kullanabilir veya ekrandaki Q R kodunu tarayabilirsiniz. Q R kodu ekranda kalacak. Bu paranın nereye gideceğini kısaca açıklamak istiyorum. Bu para, Ukraynalı çocukların daha güvenli ve konforlu eğitim alması için kullanılacak. Bu, sadece sığınaklar, jeneratörler ve eğitim sürecinin kesintisiz devam etmesi için gereken her şeyden fazlası demek. Ayrıca işbirliği yaptığımız United yirmi dört Ukrayna'nın savaş sırasında kurduğu resmi bağış platformudur. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri de hükümet tarafından kar amacı gütmeyen olarak kayıtlı bir ortağı bulunuyor. Tüm detaylar internet sitesinde var. Bağış öncesi tekrar kontrol etmek isterseniz göz atabilirsiniz. Her bağışınız Ukrayna'nın geleceği için gerekenleri sağlamak veya onarmak için kullanılacak.
Ve unutmayın, her bağış önemlidir. İster büyük ister küçük olsun, her şey fark yaratır. Bağlantıya tıklayarak veya Q R kodunu tarayarak siteye ulaşabilirsiniz. Siteye girince çeşitli seçenekler göreceksiniz. Benim için on dolar, yirmi dört dolar veya elli dolar seçenekleri gösteriliyor. Ama bunlardan birini seçmek istemezseniz kendi belirlediğiniz bir tutarı da girebilirsiniz. Bu bir dolar, on dolar, yüz dolar veya bin dolar olabilir. İstediğiniz tutarı seçebilirsiniz. Ayrıca yorum bırakabilirsiniz. Bağışınızı isimsiz veya adınızı yazarak yapabilirsiniz. Sonraki ekranda bağış yöntemini seçeceksiniz. Kredi kartı, PayPal, Venmo veya Google Pay ile ödeyebilirsiniz. Bilgilerinizi girip işlemi tamamlayın. Ve tekrar belirtmek isterim. Sadece imkanınız varsa bağış yapın ve sadece yapabileceğiniz kadar bağış yapın. Eğer bağış yapamıyorsanız bu da tamamen sorun değil. Desteğinizi beğen, abone ol butonuna basarak veya yorum yazarak gösterebilirsiniz. Bunu söylememin nedeni sadece bencillik değil. YouTube daha çok etkileşim alırsa videoyu daha fazla kişiye gösteriyor, böylece daha fazla bağış alabiliyoruz. Ayrıca herkese bir mesajım var. Bağış yapsanız da yapmasanız da önemli değil. Sosyal medyanızda Ukrayna hakkında bir mesaj paylaşın. Bu kanalı paylaşmayın, bu videoyu paylaşmayın. Çünkü dürüst olalım, bir arkadaşım sosyal medyada bir video paylaşıyorsa ben ona tıklamıyorum. Eğer önemsedikleri bir konuda iki ya da üç cümle yazıyorlarsa mutlaka okur ve söylediklerine dikkat ederim. Yani hiçbir video paylaşmayın, hiçbir kanal paylaşmayın, sadece dürüst düşüncelerinizi, Ukrayna'da neler olduğunu paylaşın ve daha fazla farkındalık yaratın. Hepsi bu kadar. Mutlu Şükran Günü. Ben Sem, bir sonraki videoda görüşmek üzere.